Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları 9. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 6. ünite problemler, problemler 1 testini çözeceğiz. Ama öncesinde sıcak bölgedeki sayı kesir problemleriyle alakalı matematik diline çevirme kısmından bilgilere bakalım. İlk olarak bakın, bir problem çözülürken bilinmeyenlere x ve y gibi değişkenler vererek denklem kurulur. Burada önemli olan matematik diline doğru bir şekilde çevirebilmektir. Mesela sayıya x dersek eğer, bir sayının 2 fazlası x artı 2'dir. 3 eksiği x eksi 3 şeklinde gösterilebilir. Bir sayının 5 katı dersek 5 ile çarpılmış halidir. Bir sayının yarısı 2'ye bölünmüş halidir. Bir sayının 2 katının 1 fazlası, bakın 2x artı 1. Bir sayının 2 eksiğinin 3 katı dersek parantez çarpımından bahsediyor demektir. Bir sayının bir fazlasının 5 katının yarısı. Bir fazlasının 5 katı alınmış ve yarısı alınmış. Bir sayının 2 bölü 5'i dersek o sayıyı 2 bölü 5 ile çarpıyoruzdur. Bunun 3 fazlası dersek artı 3 var. Bir sayının karesinin 5 fazlası dersek önce karesini alıp 5 fazlasını alıyoruz. Toplamları 15 olan iki sayı dersek x ve 15 eksi x şeklinde gösterilebilir. Ya da belli durumlarda x ve y toplamının 15 olduğu şeklinde de verilebiliyor. Bu sorunun durumuna göre değişiyor. İlk olarak buraya bakmış olduk. Hemen birinci sorumuzda devam ediyoruz. Hangi sayının yine x dersek 9 fazlasının 2 katı aynı sayının 3 katının 40 eksiğine eşittir demiş. Hemen dağıtırsak 2x artı 18 eşittir 3x eksi 40. 2x'i bu tarafa alırsak x kalır. Buradan da 58 olur. Cevabımız C seçeneğinde. 3 sayıdan ikinci sayı birinci sayının 2 katı ve üçüncü sayı da ikinci sayının 3 katıdır. Bu 3 sayının toplamı 180 olduğuna göre o zaman birinci sayı, ikinci sayı ve üçüncü sayı dersek eğer, bakın hepsi birinci sayıya bağlı. Birinci sayıya x dersek ikinci sayı birinci sayının 2 katına eşitmiş. O zaman 2x diyebiliriz. Üçüncü sayı da ikinci sayının 3 katı, yani 2x'in 3 katından 6x yapar. Ve bunların toplamları 180'miş. Buradan toplarsak 9x eşittir 180 ise x buradan 20 yapar. Buna göre ikinci sayı kaçtır diyor. Yani 2x'i soruyor. 2 çarpı x dersek 2 çarpı 20'den bu da ne yapar? 40 yapar. Cevabımız A seçeneğinde.
Selda'nın parası Burcu'nun parasının 3 katıdır. Hemen yerleştirelim. Selda ve Burcu. Selda'nın parası Burcu'nun parasının 3 katı. Burcu'nun parasına x dersek Selda'nın parası 3x olur. Diyor ki Selda 40 TL'sini harcarsa parası 3x eksi 40 olur. Ve paraları eşit oluyormuş. Yani x'e eşit oluyor. Buradan hemen x'i bu tarafa alsak 2x, 40'ı bu tarafa alsak 40 yapar. X de buradan 20 gelir. Buna göre diyor ki her ikisinin başlangıçtaki paraları toplamı. Yani 3x artı x yani 4x soruluyor bize. O zaman 4x de buradan ne yapar? 4 çarpı 20'den 80 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Bir salondaki erkeklerin sayısı bayanların sayısının 3 katıdır. Erkekler var, bayanlar var. Erkeklerin sayısı bayanların 3 katı ise bayanlara x dersek erkeklerin sayısı 3x'miş. Salona 16 bayan gelir. O zaman 16 bayan geldiğine göre x artı 16 oldu bayanların sayısı. 8 erkek ayrılırsa 3x eksi 8 oldu. Erkek ve bayanların sayısı eşit oluyormuş. O zaman 2x eşittir 24. X de buradan 12 olur. Salonda diyor başlangıçta kaç kişi vardı? Yani yine bunların toplamı 4x soruluyor. 4x eşittir 4 çarpı 12'den 48 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Ahmet'in bilyelerinin sayısı Mehmet'in bilyelerinin sayısının 3 katından 8 eksidir. Yani Ahmet ve Mehmet şöyle kısaca yazarsak Ahmet'in bilyelerinin sayısı Mehmet'in bilyelerinin sayısının 3 katından 8 eksiktir. Ahmet Mehmet'e 10 bilye verirse, yani Ahmet 10 bilye eksilirse bilyeleri 8 var bir de 10 eksilecek. Mehmet'in bilyeleri de 10 artacak. 10 bilye verdiğinde bilyeleri eşit oluyormuş. O zaman 3x eksi 18 eşittir x artı 10 dersek buradan 2x eşittir 28. X de buradan 14 yapar. Ahmet'in başlangıçta kaç bilyesi vardı diyor. Yani şurası soruluyor. Hemen buraya alalım onu. 3 çarpı 14 eksi 8. Bu da ne yapar? Şöyle 42 eksi 8. Bu da 34 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bir öğrenci parasının yarısı ile kitap, 1/5'i ile defter alıyor ve 1/8 ile yemek yiyor. Geriye cebinde 7 TL'si kalıyor. Bakın bu yarısı dediğimiz burada da bir gizli 1/2 var. O zaman bakın demek ki öğrencinin parası 2'ye bölünebiliyor, 5'e bölünebiliyor ve 8'e bölünebiliyor. O zaman ben şunu diyebilirim. Toplam parasına, ben öğrencinin toplam parasına 2'nin, 8'in ve 5'in ortak katını belirleyeyim. Yani ne yapar? Öğrencinin parasına, toplam parasına 40x diyeyim. Toplam başlangıçta 40x olsun. Öğrenci yarısı kitap aldığı yarısı, parasının yarısı ile kitap alıyor. Yani 20x ile.
Sonra 1 bölü 5'i ile defter alıyor. 5'te 1'i ne yapar? 8x ile defter alıyor. Ve yemek yediği de 8'de 1'i. 40'ın 8'de 1'i de 5x'te de. O zaman bakın bunlar gitti. Bunlar topladığımızda 28, 33x'ini harcadı. 40x'ten 33x'ini harcadığı için geriye 7x parası kaldı. Ve bu da diyor ki cebinde 7 TL. Bu da 7 TL'ye karşılık geliyormuş. Demek ki x 1'dir. Öğrencinin başlangıçtaki parası kaç TL'dir? Yani burası soruluyor. 40 çarpı 1'den de toplam demek ki başlangıçta 40 TL'si vardı. Cevabımız C seçeneğinde. Bir çiftçi tarlasının 1 bölü 3'üne domates, kalanın 2 bölü 5'ine biber ekiyor. Geriye 600 metrekare tarlası boş kalıyor. O zaman bakın 3'e ve sonrasında da 5'e bölündüğü için toplam tarlasına ben bu x'in çarpımından dolayı 15x diyeyim. O zaman toplam tarlası 15x olsun. Domates ektiği 3'te 1'ine, yani ne olur 3'te 1'i? 5x ve bunu çıkardığımda geriye kalan ne yapar? 10x yapar. Bunun da kalanın da 5'te 2'sine o ne yapıyormuş? Biber ekiyor. Bu kalan 10x'in 5'te 2'si 5'e bölü 2 ile çarp 4x yapar. Bunu da çıkardığımda son kalan ne olur? Son kalan da 6x yapar. Soruya göre son kalan 600 metrekareymiş. X de buradan 6'ya bölersek 100 yapar. Çiftçinin tarlası kaç metrekaredir? Bu soruluyor. 15 çarpı 100'den dolayı ne yapar? 1500 metrekaredir. Cevabımız A seçeneğinde. Bir hareketli önce bir yolun 5 bölü 8'ini, daha sonra kalan yolun yarısını alıyor. Yarısı dediğimiz 1 bölü 2'dir ve geriye 15 kilometre kalıyor. Bakın yine 2 ve 8'den dolayı ben bunların çarpımından 16x diyorum yolun tamamına. Tamamı 16x. Önce yolun 8'de 5'ini alıyor. Önce gittiği birinci olarak gittiği bakın 8'de 5'i ne yapar? 8'e böldük. 2 yapar. 5 ile çarparsak 10x'lik kısmını gitti. Geriye kalan 6x kaldı. Ve sonra ikinci defada bakın ikinci seferde kalan yolun yarısını gidiyor. Yani 3x'lik kısmını gidiyor. Son kalan nedir? 3x'lik yol kaldı. Bu 3x'lik yol 15 kilometreye karşılık geliyormuş. Demek ki x buradan 5'tir. Yolun tamamı kaç kilometredir? Bu soruluyor. 16 çarpı 5'te ne yapar? 80 kilometre yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Bir öğrenci parasının yarısıyla yine 1 bölü 2 var. Gömlek, 1 bölü 5'i ile pantolon alıyor ve 1 bölü 10'u ile yemek yiyor. Geriye cebinde 8 TL'si kalıyor.
Bakın bu soruyla bir önceki soru tarzları farklıdır. Orada kalanın kalanın diye devam eder ama burada öyle değil. Toplam para üzerinden 1 bölü 2, 1 bölü 5 ve 1 bölü 10 diyor. Bakın o tür sorularda tamamen payda ne varsa hepsini çarpıyoruz ama burada ortak katını alıyoruz. 5'in, 2'nin ve 10'un ortak katı ne yapar? 10x yapar. O zaman toplam parasına ben 10x diyorum. Burada çarpmıyorum bakın hepsini. O zaman parasının gömlek aldığı para paranın yarısıyla yani 5x'te gömlek alıyor. 5'te gömlek almış ve paranın 5'te 1'iyle pantolon alıyor. 5'te 1'i ne yapar? 2x ile pantolon alıyor ve 10'da 1 ile de yemek yiyor. 10'da 1'i ne yapar? X yapar. Bunları harcadığında bakın 7, 8x'lik kısmı gitti. 10x'ten 8x çıkarırsak 2x kalır. Soruya göre de 8 TL kalıyormuş. Yani 2x 8'miş. Bize başlangıçtaki parası yani 10x soruluyor. 10x de bunun 5 katı olduğuna göre 5 katından dolayı 40 yapar. Demek ki 40 TL'si varmış başlangıçta. Cevabımız C seçeneğinde. Süt dolu bir şişenin ağırlığı 850 gramdır. Sütün 5'te 2'si içildiğinde ağırlığı 550 gram oluyor. 5'te 2'si içilebiliyorsa demek ki süt dolu bir kabın içindeki süt 5'in katıdır. Yani o zaman hacmine içeridekine 5V diyelim. Kabın kendi ağırlığına da X diyelim. Bakın tam doluyken 5V hacimde içinde süt var ve X de kabın ağırlığı bu kadardır. 850 grama karşılık geliyormuş. Sütün 5'te 2'si içildiğinde 5'te 2'si gittiğinde şuradan içinden o zaman geriye 3V'lik kısım kalır. Yani 2V'lik kısmı gitti. O zaman 3V'lik kısım ve şişenin kendi ağırlığı, kabın kendi ağırlığı değişmeyeceğine göre yine X var. 550 grama düşmüş. Zaten bakın bu aradaki azalma zaten sütten olur. Çünkü kabın kendi ağırlığında azalma olmaz. Çıkarsaydık bakın buradan 2V'nin bu aradaki azalmaya karşılık geldi. Yani 850'den 300 azaldığı için demek ki her bir V'nin buradan 150 olduğunu söyleyebiliriz. Boş şişenin ağırlığı soruluyor. Yani X soruluyor. Birinden birine yerine yazalım. 3 çarpı 150 artı X'in de 550 olduğunu biliyoruz. 450 artı X 550 ise X de buradan 450 çıkardığında 100 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara üçer üçer otururlarsa bir sıra boş kalıyor. İkişer ikişer otururlarsa 7 öğrenci ayakta kalıyor. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır? Bu tür sorularda sıra sayısına x diyoruz. Üçer üçer otururlarsa Bir sıra boş kalıyorsa demek ki x tane sıra vardı. Biz x eksi 1 tane sıraya 3 tane öğrenci oturtmuşuz. Yani x eksi 1 sıra çarpı 3 öğrenci sayısını verir. Sınıf mevcudunu verir. Mevcut diyelim ona. İkişer ikişer otururlarsa sıralara 2x öğrenci oturdu. 7 öğrenci de daha ayakta var. Yine sınıf mevcudu değişmeyeceğine göre birbirine eşittir. 3x eksi 3 eşittir 2x artı 7 ise x buradan 10 yapar. Bu sıraydı. Sınıf mevcudu kaçtır diyor. O zaman hangisinde yerine yazarsanız yazın mevcudu bulursunuz. Mesela şunda yerine yazsak sınıf mevcudu ne olur? Mevcut eşittir 2 çarpı 10 artı 7'den bu da ne yapar? 27 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Bir bilet kuyruğunda Melike'nin önündeki kişi sayısı arkasındaki kişi sayısının 2 katından 13 eksiktir. Şöyle şurası başlangıç olsun. Burası da son olsun. Melike de şurada bir yerde olsun. Diyor ki Melike'nin önündeki kişi sayısı arkasındaki kişi sayısını arkasındaki kişi sayısına x dersek bu da 2 katından 13 eksikmiş. Ve bu diyor ki Melike bilet kuyruğunun tam ortasında olduğuna göre bilet kuyruğunda kaç kişi vardır diyor. Tam ortadaysa o zaman 2x eksi 13 ile x'in eşit olması gerekir. X buradan 13 yapar. Bilet kuyruğunda kaç kişi vardır diyor. O zaman arkasında 13 kişi varsa önünde de 13 kişi vardır. Bir de Melike var. O zaman 27 kişi vardır toplamda. Cevabımız C seçeneğinde. Ayşe parasının 2/9'unu Şeyma'ya verirse paralar eşit oluyor. Öncelikle Şeyma'nın parasına bir şey demeyelim. Şeyma'nın parası dursun. Ayşe'nin parası 9x olsun. Bakın Ayşe parasının 9'da 2'sini yani bunun 2x'lik kısmını 7x ve 2x diyelim. 2x'lik kısmını alıp Şeyma'ya verdiğinde paraları eşit oluyor. Bakın 2x'ini verince bakın burada demek ki 7x parası kalıyor Ayşe'nin. Ve 2x'i alınca Şeyma da 7x'e ulaşıyorsa normalde demek ki başlangıçta Şeyma'nın 5x parası vardır. Çünkü 2x de gelince bunun üzerine o zaman Ayşe'nin parası 7x oluyor. Şeyma'nın parası da 7x oluyor. Buna diyor ki başlangıçta Şeyma'nın parasının yani 5x demiştik artık. Ayşe'nin parasına başlangıçta Ayşe'nin parası da 9x'ti. Sadeleştirirsek 5 bölü 9'dur. Cevabımız D seçeneğinde. Ali'nin parası Can'ın parasının 2 katı ve Tuğçe'nin parasının yarısıdır. Hemen öncelikle Ali, Can ve Tuğçe var. Ali'nin parası Can'ın parasının 2 katıymış. O zaman Can'ın parasına x dersek Ali'nin parası bunun 2 katıymış. Ve Tuğçe'nin parasının yarısıymış. Ali'nin parası Tuğçe'nin parasının yarısı oluyorsa Tuğçe'nin parası 4x yapar. Üçünün paraları toplamı, bunların toplamı 140 yapıyormuş. Yani 6, 7x buradan 140 ise x buradan 20 yapar. Diyor ki Can'ın parası kaç TL'dir? Can'ın parasına zaten x demiştik. Cevabımız A seçeneğinde.
Bir bilet kuyruğunda Furkan'ın önünde 2x eksi 1 kişi, arkasında x artı 6 kişi. Yine şeklini bir çizelim. Şurası başlangıç olsun, burası da son olsun. Furkan da bir yerlerde olsun. Önünde 2x eksi 1 kişi, arkasında x artı 6 kişi. Bunları toplarsak 2x eksi 1, bir de Furkan kendisi var. Bir de x artı 6 var. Toplam 30 kişi varmış. Şunlar sadeleşirse 3x artı 6 30 yapar. 3x eşittir 24 olur. 3'e de bölersek x buradan 8 yapar. Furkan baştan kaçıncı kişidir diyor. Baştan dediğimiz bakın şurası 2x eksi 1, 2 çarpı 8 eksi 1'den 15 kişi var Furkan'ın önünde. Furkan kendisi de var. O zaman Furkan demek ki 16. sıradadır. Cevabımız B seçeneğinde. Havuzda bulunan bir nilüferin yaprakları her gün kapladığı alan kadar büyümektedir. Nilüfer yaprağı havuzu 15 günde kapladığına göre havuzun yarısını kaç günde kaplar? Mesela bakın başlangıçta 1 olsun, 1 metrekare olsun. İkinci gün bu kadar daha kaplayacağı için 1 daha kaplayacak. Yani ikinci günde 2. Diğer günde bakın yine 2 olacağı için 4. Bu şekliyle katlanarak devam ediyor. O zaman şöyle diyebiliriz. Havuz şöyle olsun. Bakın tam yarısı 14. gün. 14. gün havuzun yarısını kapladığını düşünelim. 15. güne geldiği zaman 15. güne bir önceki gün kadar kaplayacağı için 14. günde yarısını kaplamıştı. 15. gün bu yarısını da kaplayacak. 15. gün tamamını kaplamış olacak. O zaman demek ki tam yarısına bir önceki gün yani 14. gün gelmiştir. Cevabımız E seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Yine videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.